Herkese merhaba arkadaşlar, ben e, yani ne bileyim ya işte işte e, duyuru videosuyla karşınızda arkadaşlar. Bu sırada kanalıma abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu mutlaka izleyin. Evet. Arkadaşlar, videonun hepsinde arkadaşlar YouTube hesabımın ne çalındı galiba. YouTube hesabımın ne çaldı galiba. Videolarım silindi. Hepsi. Abone olanlar kanalıma görmüşlerdir. Gördüğüm gibi görmüşler arkadaşlar. Şeyimiz oldu bilmiyorum ama videolar yok, silinmiş. Arkadaşlar, bunu da söyleyeyim. Arkadaşlar, bu sırada bir tane daha duyurumu söyleyeyim. Yeni seriye başlayacağız arkadaşlar. Korkmayın inşallah. Kendi map'imizi yapıyoruz, yapacağız. Yeni seriye başlayacağız inşallah. Başlayabiliriz. Belki konuşmuştuk dün. Konuştuk bir anda işte. Tamam dedik. İnşallah olur. Sizler de geleceğiniz. Hem Yağız'ın izleyicileri hem de benim. Böyle ikimiz de video çekeceğiz. Belki geleceğiniz. Böyle Ayranlar Kulesi YouTuber'ı diye bir şey olmuş. Bir Yağız koydu. İşte bayağı işte ben tam söylemiyorum da yani. Artık yani böyle bir videom bu kadar olsun. Ee, başka bir şey söyleyeceğim yok. İşte dediğim gibi buraya hesabımı çaldı galiba. Bunu arkadaşlar çektiğim videolar silindik, özür dilerim. Video, bir videomuz bu kadar olsun. Ee, sırada söylemeyi unutmayın arkadaşlar. Ben o seriyi tam başlayacağım da sizlere söyleyeceğim. Açıklama kısmında Skype'ımı vereceğim. Bu sırada arkadaşlar açıklama kısmında Skype'ım olacak. Skype'ınız varsa bana istek gönderebilirsiniz. Kabul edeceğim. Bu yoruma da yazın. İşte böyle işte evet, bu videomuz bu kadar olsun. İşte arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayınız. Bye.